Arkadaşlar merhaba. Ereğli ile ilgili kısa bir teknik artı temel analiz yapacağım bugün. Yalnız öncelikle yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatayım. Ereğli şimdi 4 saatlik grafiklerde zaten yükselen trend içerisinde. Şöyle bir trend çizgisi çizdiğimiz zaman kabaca yükselen trend içerisinde olduğunu görüyoruz. İndikatör olarak da Bollinger'la hareketli ortalamayı da eklediğimizde ikisinin de üstünde. Yani 4 saatlikte mükemmel bir trendte. Günlük olarak değerlendirelim. Günlükte de gördüğünüz gibi dik açılı bir trend içerisinde. Şimdi Ereğli'deki olay şu. Yeni zirve var. Yani yeni zirve varsa yeni hedefler var demektir. Önceki zirvemiz 16.47 yaklaşık olarak. Buraya bir yatay çizgi çizdiğimiz zaman şöyle fincanımızı da çift dipli bir şekilde yapmış, aşmış ve üstünde 3 gündür kapanış da oldu. Artı haftalık kapanış oldu. Yani burayı dip yaptı artık. Buranın altı sıkıntıya gireriz. Yani isteyen stop yapabilir, isteyen tabi buraya kadar 16'ya kadar bu trend bitmez yani. Devam eder. Ama bu çizginin altında sıkıntılı alana gireriz açıkçası. Bunun ilk hedefi tabi bu fincanın boyu kadar. Onu şöyle ölçtüğümüz zaman kabaca işte bu seviyeden aldım. Şöyle klonlayıp üstüne koyalım. Ereğli'deki teknik ilk hedef kabaca 18-19 civarında. Biraz daha büyük resme bakacağım. Aylık grafiklere bir bakalım. Aylıkta zaten muazzam bir trend. Sonrasında bir çöküş pandemiyle beraber tekrar bir toparlama ve yeni zirve. Şimdi burada bir bilenler için bilirler. Elliott yükselişi var. Şöyle yapacak olursak Elliott'ın birinci bacağı bu. İkinci bacağı, üçüncü bacağı yukarılara doğru gidiyor. 4 ve 5 diye bu hedefleri vereceğiz. Şimdi 3 nerede bitecek? 3'ü hesaplamak için şöyle Fibonacci oranlarından yararlanıyoruz. Kabaca 1.618 ilk hedef. Yani 21 ilk hedef olur. Daha sonra bu çıkışın 0.380'ine kadar geri gelebilir. Şöyle çizdiğimizde şu seviye, yani 4'ün geleceği yer olur kabaca.
Daha sonra bu burada böyle bir fincan yaptığını farz edeceğiz. Yani gevşedi, tekrar geldi ve 3 numarayı geçtiği an işte o zaman buradaki oluşacak olan fincanı yukarı katlayacak. Yani 27 hedefi bu şekilde ortaya çıkıyor. Burada 31 hedefi de var. Tabi bu 3 atıyorum burada da bitebilir, burada da bitebilir. 3 nerede bittiyse 4 de geride, yukarıda oluşacak. Yani biz farazi konuşuyoruz şu an. 3'e kadar yani burada bir potansiyel var. Zaten Elliott'taki amaç işte bir geçildiği an pozisyona gir derler. Yani bizim aslında 13'te 14'ten beri bu pozisyonda olmamız gerekiyor. Son alışlar işte buradaki 16.44 ne kadar küçük bir alan gördüğünüz gibi bakın ben dikkatli olun dediğim yer burası yani. Bu burada buraya bile gelse bu yükselişi etkilemez yani. Peki bu yükselişi böyle çizdik, hedefleri verdik. Temeli nasıl ona bir bakalım. Bu Ereğli'nin skor kartı. Halka açıklık oranı %48, yani bunun kabaca iyi bir oran. %90-80 olan şirketler var. Onlar yani patron halka hisseleri vermiş, kendi ilgilenmiyor gibi düşünebiliriz. %48 iyi bir oran. Öz sermayesi iyi, net kar büyüme oranı iyi, fiyat kazancı çok aşırı pahalı değil. Temettü verimi çok iyi, özellikle önümüzdeki ay temettüsü var. O açıdan da o bile %10 civarında diye hatırlıyorum. 10-11 verecek. BIST 30'a göre performansı zaten iyi. Piyasa defter değeri 1.48. Peki bu pahalı mı ucuz mu? Şimdi bakalım ona. Yani bu yükselişin temelinde net satışlar bakın 7'den 10'a doğru. Yıllıklandırılmış olarak yine bir yükseliş var. FAVÖK kar, net karı yine yükselmiş. Yıllıklandırılmış FAVÖK yine yükselmiş. Şöyle aktifleri yükselmiş, öz kaynakları iyi. Yani genel olarak iyi. Karları nasıl? Brüt kar marjı yükselmiş. Yani burada anlatmak istediğim o yükselişin altı dolu. Boş değil. Öz sermaye karlılığı yükselmiş. Peki pahalı mı hissemiz? Yani geçmiş piyasa defter değerlerine göre nasıl? Şimdi Ereğli'nin ortalaması ortalama işte 1.27'ler var. Şu anki 1.31. Yani 0.80'lerden gelmiş. Zaten fiyat da yükselmiş. Burada bir 1.20 var 2019'da. Zirvesi 2.06. Yani Ereğli'nin 2017'den beri piyasa defter değerinin zirve noktası 2.06. Yani biz 2 olduğunda Ereğli pahalı laşmaya başladı diyebiliriz. Şu an yine bence pahalı değil. Yani burada çok ucuzdu. Zaten BIST de ucuzdu. İşte bir ortalama 1-1,5 dersek 1.3, yani 2'ye kadar 1.6 ve 2'ye kadar Ereğli'nin yolu var. Şu anda yolumuz var yani. Bu da muhtemelen fiyatı işte 21-22'lere destekler diye düşünüyorum.
Kabaca böyle. Yatırım tavsiyesi değil. Herkese bol kazançlar.